Kızımı görmek istiyorum demiştin. Gördün işte.
Sana yalvarıyorum. Lütfen kızıma bir şey yapma. Yalvarıyorum.
Akşam için sana son bir motivasyon lazımdı. Yüksel'i görünce çözülme diye. Bir şey çaktırma diye.
Tamam. Anladım tamam. Sana yalvarıyorum tekrar. Lütfen kızıma bir şey yapma.
Ama böyle ağlaya ağlaya olmaz ki. Şeklin şemalin kaymıştır. Hadi kalk giyin. Makyajını yapıp kıymetlini hazırlan. Ha, geleceğinden emin ol ama. Yoksa bu kızını son görüşün olur.
Sen arayınca bizim şarkımız çalıyor biliyor musun?
Ondan mı hemen açmıyorsun?
Ne yapsak? İş çıkışı mı görüşsek ha?
Neden?
Sana söyleyeceklerim var.
Ha. Yok ya. Sen işe gel.
Niye? Ne oldu ya? Eskişehir'den kızım mı geldi?
Evet.
O zaman işler değişir. Anası bekler tabii.
Bekler.
Ne oldu? Ne söyleyeceğimi sormadım. Bana bak. Senin sesinde bir tuhaflık var. Gelmeden o güzel yüzünü güldüreyim mi senin?
Yüksel.
Ben bu yüksel tonunu biliyorum. Sen sıkma canını bir şeye. Birazdan geliyorum. Ha bak. <laughs> Dayanamayacağım. Önceden bir ipucu vereyim mi sana? Emeklilik yaklaşıyor. Diyorum ki Erdek'te bir krediye mi girsem diyorum ha? Ya. Öyle nutkun tutulur tabii. Öptüm.
Hoş geldin amirim.
Hoş bulduk. Esat, hanım umarım zorluk çıkarmıyordur. Hafta sonları alıyor musun çocuğu?
Babamsın amirim. Sayende yarın kupa maçına götüreceğim çocuğu.
Güzel. Hangi futbolcuyu seviyorsa söyle, bir forma aldıralım kulüpten.
Uçar amirim.
Kartal oğlum bu. Tabii uçacak.
Hoş geldiniz amirim.
Hoş bulduk Burhan. Banu çıkmıyor mu bu akşam?
Biraz rahatsızmış. Bu akşam çıkamıyor. Ama yanınıza uğrayacak. Buyurun masanıza.
Sağ olasın.
Belli ki güzel yüzünü güldürememişiz. Sahneye de çıkmamışsın. İstersen çıkıp başka bir yere gidelim ha.
Ben bana kalsa seninle her yere giderim Yüksel, biliyorsun.
Bundan sonrası ne sana kalmış ne de bana kalmış. Başkalarının ne düşündüğü umurumda bile değil. Kalk kız gidelim buradan.
Ben bu işin içinden çıkamadım Yüksel. İyisi mi kendimi öldüreyim dedim. Onu da kızıma yapamadım.
Neler söylüyorsun sen güzel yüzlü? Bak, tam 20 yıldır her derdimi dinledin. Bir kere olsun kendi derdini anlatmadın. Hadi anlat. Dinliyorum ben seni.
Benim derdimin dermanı yok Yüksel. Ben bu geceden sonra vicdan azabıyla yaşamaya mahkumum.
Boşalt, boşalt, boşalt. Hadi, hadi. Çabuk. Hadi. Çabuk, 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 çabuk. Boşalt, boşalt, boşalt. Hadi, hadi.
Amir! MKC nerede? Ha? Barca nerede? Aa. Demek prenslerin yanında değil. Peki şimdi ne olacak? Ben sana söyleyeyim. Bir iyi, bir kötü haber. İyi haber, gelip seni bulacaklar. Kötü haber, o zaman ikisi de avucuma düşecek.
Neden be güzel yüzlü? Neden?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.